Porsche Panamera, Akamena Nera, Susu Tamera, Tut Tamera, Porsche Panamera. Nereye gidiyorsun lan? Ha. Ha, şöyle, ha, tamam. Evet arkadaşlar hepinize merhaba, ben Aydın. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir CS videosuyla hem karşınızdayım. Bugün CS oynayacağız. Bugün CS'de böyle yargı dağıtacağız, yargı. Bakalım dağıtabileceğiz mi? Ben de bilmiyorum şu an. İnşallah dağıtırız. Bak siz kendimi, sizi de sizin de içinizde olduğunuz zaman siz de varsınız. Sizi de kendimi de video çekmeyi çok sevdiğim için gecenin bu vakti saat kaç? Saat şu an 1.36 ve ben video çekiyorum. İnşallah bizimkiler uyanmaz. Bizimkiler uyanırsa kasayı bir taraflarıma <laughs> neyse. Hadi başlayalım. Bakalım ne olacak. Bakalım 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 bakalım. Alıyor muyuz? Alıyor muyuz gençler? Maçı ama. Bir tane Türk çıkmadı ki. 4 geçirmiyoruz. Çok güzel. Uzun giren var ama. Bakalım şöyle. Bir de bir bakalım. Bir kafayı çıkaralım. Aa, gördüm dur. Yani ben oraya çıkmayacağım. Ben oraya çıkarsam iki kişi beni orada kesebilir. Ben şöyle bir bekleyeceğim. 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 Siz elini tuttunuz. Nam. Kafama nasıl tek atıyorsun öyle? Porsche Panamera, Bizimkiler böyle hayatta alamaz. Bomba patlıyor. Oh. Oh. Bomba patlıyor. <clears throat> Şimdi kendimizi çok kasmadan. Kasmıyor. Kazansak kazanmasak da fark etmiyor. Mümkün olan her şekilde eğlenmemiz lazım. Bu hayatta. Bulabildiğiniz her yerde birbirinizi sevin arkadaşlar. Sevgi bu dünyadaki en güzel şey. Yani bir kız tarafından seviliyorsunuz. İnanın hayat size bir başka güzel yani. O benim içimde kalan bir ukdedir. Sevilmek güzel. Sevgilisi olan insan ki gerçekten seviyorsa karşıdaki insan da yani çok güzel yani. Yani tarif edemem yani. Hayattaki en güzel şeylerden biri. Yani paradan bile daha iyi yani, daha güzel yani. Daha çok insanı mutlu eder bence. Yani para da mutlu eder de o da bir yere kadar. Ama sevgi bambaşka. Gerçek bir sevgilinin seni sevmesi.
Sevgilinin olması, seni seven sevgilinin olması. Yani çok başka şeyler. Ya inşallah biz de göreceğiz. Bakalım. Bakalım uzun var mı? Takımım bana güveniyor. Ben de onlara güveniyorum. Evet şu an 2-2-2'yiz. Diğeri nerede acaba? Bomba nerede? Bomba düşmemiş. Ay anam. A mı B mi? B. B mi A mı? B. Kanka B mi A mı? B. Gel gel. Nerede? Abi ölmüyor. Ananı satayım. Öldüm. Çok güzel patladım. Ah nasıl vuramıyorum ya. Allah kekosunu öldüm. Tabii. Bu kadar adam da ölürsek, 3 adam ölürsek Allah bizim cezamızı versin. Gerçekten. Bu ne ya? Bu kadar ezik oynayamayız. Hı? Şimdi anın.
What are they doing?
Ay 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 ay. Mikrofonu şimdi alacağım böyle. Sinirden bir taraflarıma sokuyor. Allah'ım yarabbim ya. Ben nereye düştüm böyle? Hiç kimse mi oynayamıyor? Hadi ben oynayamıyorum zaten. Adam akıllı. Bazen zaten keleşi de anlayamıyorum. Keleş nasıl bir silah onu da anlayamıyorum. Ben yani bazen böyle beni şaşırtıyor. Olmadığım yerde vuruyorum ben keleşli adamı. Bazen böyle adamın böyle üstüne böyle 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 tarıyorum. Keleş adamı alamıyorum ben ya. Anlayamadım ben keleş. Ya da bilmiyorum ya da ben oynayamıyorum. Ona ne olur.
Lol, lol.
Bu kötü oldu, adama gittik. Ey ey. Duymuyorsunuz da beni ey. Aa el almışız. El almışız. Böyle bir şey nasıl olabildi? El almışız. Ay tuvalete gittim geldim 2 dakika. Böyle bir şey nasıl olabilir? <laughs> Neyse dur bakalım. Hadi bakayım gittim geldim. Ben gittim geldim diye el aldım canım. Aa dur. Şorta bakan var mı? Yok. Ben de mid keseyim bari. Dur.
Tünel var. Oh! Helal lan bana. Helal lan bana. Ağzına sokuyorum mermi. Oh, oh işte böyle, işte böyle aslanlarım. Ne oldu oğlum, tuvalete gittim geldim, gusül mü aldınız, ne oldu? <laughs> Niye kazanıyorsun şu an? Biz kaybetmemiz gerekmiyor muydu? Ona programlanmış gibiydiniz bir ara. Haydi. Bomba düştü short başı. Bunlar shortla ilgilenirken ben de bunların arkasına. Ama sen beni AWP ile kesiyorsun, oradan olmaz.
Short. Short.
Dur, geliyorum canım, geliyorum. Dur bir tanem geliyorum. Orayı kes, orada AP var. Oh güzel, tamam bu elde bizde. Oğlum ne oldu, biz anormal şekilde el alıyoruz ama. <laughs> Ne oldu? Oh oğlum bu bir el başlasaydı lan. AP mi AP? Dur. Bakayım bir de ben bir öleyim. Oh canım benim. Ne güzel dalıyorsun öyle mermiyi ağzına. Oy vurdum. Oh lan. Lan vur şunu. Hadi. Senin ana. <gasps> Oy yanlışlıkla vurdum. Yok yok bilerek vurdum da. Hadi. Böyle yanlaya yanlaya. Ha. Yok mu oğlum bakan? Ne oldu? Daha demin 10 kişi geliyordunuz A site'da B site'da. Ne oldu şimdi kaybedince mi aklınız başınıza ya? Ha, şimdi bir tek ölen de ben olurum. Ananı satayım. Yani son elde tek adamı ben öldürürüm. Dur. Ölmememiz lazım. Nerede? Şeyde, üst tünelde. Alt tünelde kesin. Ha. Helal lan. Helal lan size. Ah canım öyle gelme üstüme. Gelme üstüme yaralı yaralı. Canım yardıma ihtiyacınız varsa ben buradayım. Her daim adam kesilir.
That's exactly why I don't wanna play casuals.
Oğlum bu maçı biz nasıl kazanıyoruz lan?
Bir dakika, ben takımıma her zaman güveniyorum. Şu an. AP mi? Bu AP. Tamam. Ben takımıma her zaman güveniyorum. Takımına güvenmeyen adamın hiçbir şey olmaz. Şu an bir bakayım. Orada adam var mı? Yok. Aa canım. Helal lan. T'de var da korkuyorum şimdi gösterme. Hiç gerek yok. Tünel bakarım ben. Gel canım, biz seninle tünel keselim. Sen vuramazsan ben vuracağım. Tamam tamam. Bir de mide bakan var mı? Yok. İki adam kaldı lan orada. İyi lan, maçı aldık. Helal lan. Helal lan. Vallahi helal olsun. Korktuğum şey olmasın da ben başka bir şey istemiyorum şu an. Ama bir de 7 yapıp 7'den sonra tekrar maç dönüp de 7'si 7-8 olursa bir de biz kaybedersek. Vay anan. <laughs> Ha, uzun geliyorlar. Dur. Gel canım onun. Long long long. Neyden bu? A'dan keselim. Ananı satayım. Lan nasıl vurdun onu? Dayı vuramıyorum. Kolum yok. Of çok güzelim. Şunu kaçana vuruyorum. Oh helal lan bana. Ah helal lan. Bomb long. Nerede? Uzun. Yok B'de. Rampada lan. Kanka bombayı bırakmasaydınız ama. Neyse. Hay ananı satayım. Bir de var ya bu el gider. Ağlarım. Ha ha. Senin ananı. Kaçıyorum ben. <laughs> Aa. Evet 7-8 hadi bakalım kazanırsak bitiyor. Hı. Ah helal lan. Havadaki ateşi de yakalanan bir tek sen varsın. Varsındır var ya, Allah bilir. Allah'ım ya. Oh, helal lan. Çabuk gitti. Uzamazsa sevinirim. Aa ne haber aşkım? Oğlum vursana. Oh kafanı alırım. Kanka uzun bakacak mı? Ha. Hı hı.
Hı? Ya anından nereden geldi? Ha, duymamışım onu. Lan şeyde. Bomba kimde? Bomba da bunlardadır. Tabii.
Ne?
Ha, biz bu eli alırız mı? İnşallah. İnşallah vermeyiz biz böyle. B'de adam var mı? B'ye gidecek. B'ye gidemezse kazanamazlar. Bitti. Win. Hadi beni yanıltın. Hadi beni yanıltın. Hadi. Hadi ölün. Kanka B'de adam var ya. Koş. Kuramadı yaşlı. Hadi kuramadı kuramadı tamam. Bizde. Aa. İşte.
Aptallar.
Kurwa!
<laughs> Aptallar dedi.
Szmaty jebane.
Ne ara bitti lan?
Kolaydı.
Kurwo, kampisz się jebana szmato.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şabanış şabanış.
Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.
Mordę przejebany, kurwo.
Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Beğendiyseniz kanalıma da abone olabilirsiniz.
Norte şabanış.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Mordę, kurwa.
What is your